Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar şimdi tarlamız vardı dağda biliyorsunuz. Seke'deki tarlamız. Oraya gezmeye gideceğiz tarlaya. Hem etrafında çalıları keseceğiz. Odun olacak, odunları yapacağız. Daha sonra kozalak toplayacağız biraz. Bir dolaşıp geleceğiz. Hem odun hem kozalak. Malum kış geliyor, odun ihtiyacı çok. Biraz odun yapıp dolaşıp geleceğiz.
Tarlanın kenarında temizlik yapacağız biraz da.
Evet, tarlanın kenarında temizlik yapıp geleceğiz. Evet, korsanla cingöz ağaca çıkmaya çalışıyorlar. Ha, Alev de peşlerinde. Kabuklarını oynuyor ağacın. Hemen korsan da Cingöz'ün arkasında. Cingöz burada. Evet, keçilerimize pınar peliti silkeceğiz şimdi. Tabii bu bayağı keçiler için proteinli bir yiyecek.
Ha, çok güzel.
Pınar, meşe, palamut da diyorlar bunu. Ama biz pelit diyoruz. Keçilerin yiyeceği. Buralarda da çok. Evet Hamide Hanım.
Evet.
Bak yerlere dökülenleri toplayacağız şimdi.
Bakalım bir avucunda.
Evet. Şimdi biz sadece bunu çok şey zannediyorduk ama bunu da giyiyor keçiler.
Ha, o dikenli şey diyorlar.
Evet evet. Şeyli, lezzetli yeri sanırım burası.
He.
İşte böyle çuvala dolduracağız.
Oo. Dolan bu çuval.
Ya çok, bunu doldurmak için çok
Pelit olması lazım.
Pelit olması lazım. Ama olduğu kadar. Sanırım bu ağaçlardan 15-20 kilo çıkartırız.
Keçilerimizi yiyecek.
Hmm.
Tabii gofret filan çok sever bunu.
Evet.
Aslında teke,
Silajlıktan kalanlar nasıl yiyorlar?
evet, tekeleri filan beslense daha şey olur bu pelit.
Mıs
Keçilerimizin pelidini toplayalım.
toplayalım.
Aslında hem odun, işte kozalak, şu pınarlarımızdan odun keserdik.
Hmm.
Keseriz biraz sonra. Ama önce keçilerin pelidini bir toplayalım.
Ha. Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Sekedüzü'ndeki kendimize ait tarladayız. Keçilerimize pelit toparladık. Bu pınar pelidi. Şurada çam kozalağımız var. Pelitleri bu tarlamızdaki şu ağaçlardan toparladık. Pınar ağacı diyoruz biz bunu. Evet arkadaşlar, burada çok pelit buldum. Çok bol. Hamide Hanım gel, burada çok güzel
Oo.
şeyler var.
Pelitler.
Pelit. Evet. Hamide Hanım'ın keçilerine pelit bulduk. Buradan toparlayacağız. Yerden toparlamasından ağacından almak daha kolay değil mi Hamide Hanım?
Hı hı.
İşte diken elimizi batmasa. Mesela şurada çok güzel pelitler var. Maşallah. Biz bunu...
Evvel böyle pelit olmuyordu bunlarda.
Evet, eskiden olmuyordu. Bu sene güzel pelit var bunda Hamide Hanım. Galiba senin keçilerin yesin diye olmuş bu pelitler.
<laughs> Vermişler.
Evet baksana şurada filan çok. Evet kırılmış. Evet şimdi başka bir pelit sahasına gidiyoruz. İlerlerde daha büyük ağaçlar var.
Evet Hamide Hanım, çok güzel kozaklar bulduk değil mi?
Evet.
Pelitlerimizi toparladık. Ondan sonra az yukarıya çıkalım dedik. Biz bu tarlamızın en üst başına hiç gelmemiştik.
Hı hı.
Güzel kozaklar dökülmüş.
Evet.
Bak şöyle çam ağacına. Evet, ne kadar çok kozak var değil mi?
Evet, evet.
Evet, ben bunları topluyorum. Bunu biz kışın sobayı odun tutuşturmada kullanacağız değil mi?
Tuştu. Evet.
Öyle zamanlar için hem çıtır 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 yanacak. Evet, gel Hamide Hanım, şu kozaklarıma bir. Evet, hem taze kozak.
Evet ya. Maşallah.
Çok güzel.
Hı.
Evet, topluyoruz böyle. Çuvallıyoruz çuvalımızı. Evet Hamide Hanım. Bu tarafta daha çok.
Evet.
Toplayalım bunları.
Toplayalım bakalım.
Evet, kozağımızı topladık, pelidimizi topladık. Şimdi kozalakları düzgün bir şekilde döşememiz lazım. Şimdi bunu bağlarız.
Onun arkasını ileri koyacağım mı? Baş.
Şurasına mı?
Hı hı. Hı.
Evet. Tabii böyle daha düzgün oldu.
Aldırabileceğim Ali Bey.
Yok, çok ağır değil. Kozaklar kuru olduğu için.
Hı hı.
Evet Hamide Hanım, biraz havaleli oldu yükümüz ama.
Evet.
Bakalım inşallah bir şey olmadan eve varırız.
İnşallah.
Aha, bir çuvalımız var burada ya.
Onu arkaya da bağlayabiliriz Ali Bey.
Ha, doğru.
Sen yükünü bozma, bağlı böyle.
Bunu buraya koyabiliriz.
Hı hı.
Evet. Şimdi şu ipi çok iyi sıkmam lazım.
Evet.
Yoksa bu yolda giderken bize biraz şimdi
Maşallah güzel bağladın.
evet yükümüzü bağladık. Şimdi Hamide Hanım, ben bunu yolu çıkana kadar yavaş yavaş çıkmam lazım yolda.
Hı. Hı hı.
Çünkü yükümüz havaleli, devrilebilir.
Onlarla da bağlayacağım mı?
Evet, şunlarla da bağlayacağım. Evet. Şuradan bir tur daha bağlayacağım. Oradan da bağlayacağım. Ama önce şuradan bir bağlayayım. Şöyle. Şu yüksek çuvaldan. Evet, bu üstten bağladığımız ip çok güzel oldu. Çünkü
Aynen.
şu ip olsa bile hafif sağa sola kayma yapıyordu.
Evet.
Şimdi yolumuzu devam edelim Hamide Hanım.
Ha, yeterli mi bağlamayı?
Evet, bağlama yeterli.
Tamam.